Herkese merhabalar arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben sizlerle birlikte bir önceki bölümde dibimize küçük devletleri temizledikten sonra onlardan aldığımız ganimet sayesinde Büyük Bizans Devleti'ne karşı bir savaş açmıştık ve bu savaşın sonucunda İstanbul'u topraklarımıza katmayı başarmıştık arkadaşlar. Buradan bakacak olursak 926.329 bin nüfusumuz varken 66.456 binlik ise bir de ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz. Bizans Devleti'nden aldığımız bir tek de vasal devletimiz var. Gördüğünüz üzere Kiev adında bir devlet görüyorsunuz ki burası arkadaşlar. Bunu da yakın zamanlarda savaşa sokmayı düşünüyorum. Şimdi paramız eksi binde, eksilerde, o yüzden paramızı artıya çekmek için turlarımızı hızlı geçirmemiz gerekiyor. Bu arada arkadaşlar bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için ayrıyetten çok ve çok teşekkür ediyorum. Bu seri bittikten sonra Türkiye-Azerbaycan birleşmesi senaryosuna başlayacağım. Bilginiz olsun. Paramızı son bir kez daha 4000 yaptıktan sonra tamam. 21.000 arkadaşlar günlük dukatımız oldu. Şuradan hemen paramızı asimilasyonlara yatıralım. Yatırdıktan sonra burayı kapatıyorum. Gördüğünüz üzere Bizans devleti artık yıkılmış bize vaziyette. 17.505'lik bir ekonomisi var sadece. Yani başka da bir şey yok. Eyyubilerle ilişkilerimizi güzel bir şekilde geliştirelim. Şöyle Eyyubiler bizi kötü bellemesin abi. Şimdi gelelim Bizans Savaşı'na. Bizans Savaşı'nda yüksek bir asker basmamız gerekiyor. Yüksek bir askerden kastım sınırların her yerine askerler basacağız ki hiçbir yerden savaşa giremesin abi. Bizans'ı saf dışı bırakmaya çalışacağım. Burayı alabilirsem gerçekten çok güzel olabilir. Ama dibimizde sanırsam Eyyubiler ve Abbasiler Savaşı başladı. Yani Abbasiler yenebileceğine inanıyor mu gerçekten? Yenebileceklerse ben de gireceğim abi bu savaşa. Ki alamazlar zannetmiyorum. Çünkü 15.000 ekonomisi var abi. Aa, bu ne? Bakayım bir, bu Eyyubiler kimlerle savaşıyor abi? Abbasiler ve Makurra ile savaşıyor. O yüzden biz de gireriz bence bu savaşa. Şuralardan asker sokmayı düşünüyorum ben. Şuralardan bir asker girelim abi. Paramız zaten yeterli seviyede var. Evet, bu arada arkadaşlar bugün saat 18.00'da 60 Seconds veya This Varohman yayını yapmayı düşünüyorum. O yayınlara da gelebilirsiniz, haberiniz olsun. Tamam, şimdi Eyyubiler ittirmeden ben şuradan bir savaşa gireyim abi. Abbasileri atamamışlar. Tamam, onları atamamışlar. Eyyubilerden toprak almak istiyorum ya. Vallahi iyi olabilir ha benim için. Şuradan hemen şu kalemizi alalım abi. Kale düşerse iyi olabilir. Tamam, şimdi gireceğim buradan. Evet, şu an biz de savaş açtık. Şu an bir kaldı öyle. Evet, kalması güzel oldu benim için. Şuradan hemen askerleri birleştiriyorum. Şöyle birleştir abi. Şuradan git. Eyyubiler abi inşallah şuraya Abbasiler tutabilirse benim için gerçekten çok güzel olabilir. Çünkü ben oraya gideceğim zaten. Şuraları alalım abi. Şu an bizim yakın dostumuz olduğunu zannediyordu ve bizden hiçbir savaş açacağımızı beklemiyordu arkadaşlar. Şu an bize karşı biraz asker basıyor olabilir veya da direkt olarak artık şaşkınlık bir vaziyette devletinin yıkılmasını da bekliyor olabilir. Yani her şey olabilir şu an. Evet, şu an halifeliği bir elimize alalım. Halifelik bir elimize yakışsın abi. Büyük Anadolu Selçuklu Devleti'ni kuracağım. Hani kuracağım, merak etmeyin. Evet, sonunda sınırımızda bir tehdit olmaya başladılar. 72. Şuradan ben bir asker basacağım. Güzel, bas abi şuradan. Şuradan da bas.
Şuralardan askerler falan basmak istiyorum da hareket puanım çok kısıtlı ya. Vallahi hareket puanı diye bir şey yok bizde. Tamam güzel. Abbasileri daha saf dışı edemediler. Onlar saf dışı edene kadar ben burada Eyyubilerin sonunu getirebileceğim inşallah. Şuraları şöyle bir toplayalım abi. Şöyle gel abi, sen buraya geç. Sen buraya. Şuradan büyük ihtimal zaten girmeyecektir. O yüzden buraları hemen toplayacağım. Burada hiçbir şey olmayacak abi, merak etmeyin. Hareket puanımız o kadar sınırlı ki. Yani hiçbir şey yapamıyorsunuz. İmkansız bir şeyler yapmak. Tamam, Abbasileri buradan attı. Şimdi biz onu atalım. Şuradan Erzurum'dan asker basamıyorum maalesef. Tüh be, asker bassam da oraya girebilsem abi. 2450. Güzel. Şimdi çok güzel abi. Şuraları hemen toplayacağım. Nasip de varsa inşallah alacağız. Adam işi nasip de yoksa alamayacağız arkadaşlar. Şöyle topluyorum. Evet, sonunda dibimize gelmeye başladı. Biz de seni bekliyorduk güzel kardeşim. Gel gel. Şuraları al abi. 1318, sen şuraya giriyorsun. Hareket puanı yine bitti ya. Abi şuraları ben başkentini almışız. Başka da bir şeyini alamamışız adamın ya. İyi, şu an hiç toprak kaybetmedik açıkçası. Diyecektim ki bak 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 bak, görüyor musunuz? Yani şimdi sen nereye kaçmak? Ben seni yutmak. 103'e 104 kim kazanır? Ben kazanırım. Çünkü orası benim toprağım. Şuraları da alıyorum arkadaşlar. Yalnız 1.8 şuraları hemen bir toplayalım ya. Maginot'u hemen Maginot demişim. Aklım Hearts of Iron 4 gitti ya. Şimdi buraları toplayacağım. Evet, son bir kez de barışımızı yapalım. Zaten tam toprak alamayacağım bu adamdan ben. Onun içinde şüphem var zaten. Tamam şimdi. Abi sen nereye giden ya? Şuna bak. Nereye kaçan, gel. Şuraları bana ver. Daha sonrasında şurayı da ver. Orası, şuraları hep ver bana. Buralar benim toprağım. Şuraları alacağım. Daha sonrasında burayı alacağım. Güzel. Çok güzel abi. Keyifli, güzel. Şuraları da al. Buraları da al abi. Evet, şu an hareket puanımız bitti. Şuraları aslında şurayı Bingöl'ü bırakıp şurayı almak daha mantıklı geliyor bana. Son kez de şuraları şöyle alacağım. 2 2 başka bir yer var mı? Evet, şuraları şöyle alabilirim. Güzel. Talepleri gönder. Barış yapacaktır büyük ihtimal. Aa, yapmadı. Kanka sen o zaman bittin ya. Vallahi bittin. Adam bizimle barış yapmadı. Yani barış yapıyorsan bu senin hatan. Ben şimdi senin tüm topraklarını alacağım. Büyük ihtimal izleyeceksin sen de sadece. Hareket puanı bitmese tabii. Tamam, güzel. Gayet güzel. Gayet güzel abi. Şimdi adamın başkentini ele aldık ya, o yüzden diyor böyle başkent vermem falan, ayaklarına falan yatıyor da. Oğlum o imkansız. Oğlum şuraya çok az asker gönderdik ya. Ama oraya asker gitsin. Şuradan askerlerimizi toparlayalım. Buraları zaten alamıyoruz. Şuraya da asker yolla. Tamam, buraları şimdi toplayacağım. Hareket <laughs> puanım inşallah yeterse tabii. Yetmezse sağlık olsun abi. 318. Sen şuraya bir gir bakayım abi. Tamam, hareket puanı bitti.
Aa, aldık lan orayı. Güzel abi. 2000. Ah be, tur verdik oğlum. Adam çoğaldı arkadaşlar. Adam geliyor. 38'lik şuraya hemen basacağım. Şunları şöyle bala abi. Al abi, al abi. Şunların hepsini alalım da sıkıntı yaşamayalım. Sınırımız en azından tüm Anadolu'yu alalım da. Bir sıkıntı görmek istemiyorum açıkçası. Tamam hadi başkentini falan almıyorum. Bana yeter ki şuraları ver. Şurayı şöyle ver bana. Bir tek de bir şurayı ver. Tamam, talepleri gönder. Adam geliyor Rıza Baba. Kaçmamız lazım. Başkentine bayağı bir asker bastı açıkçası. Bu askerleri hiç beklemiyordum geleceğini bu kadar. Ama biz de zaten daha güçlü bir devletiz arkadaşlar. Biz daha da güçlüyüz ya. Şuna bakar mısınız? Şuraları şöyle bir toplayacağım. Güzel. Tamam, barışımızı yapmayı başardık. Şimdi barıştan ötürü yapmamız gereken diğer bir adım ise arkadaşlar, ikinci bir adımımız ise oyunumuzdaki ses ayarlarını biraz açmamız gerekecek. Şuradan evet, müziğimizi biraz açalım. %5'lik, oğlum %5 çok fazla olabilir. Şurayı şöyle bir kısalım abi. 3, tamam, güzel. Şimdi buralardaki savaş üstünlüğümüzü aldık biliyorsunuz ki burada artık üstünüz. Buradaki askerlerimizi hemen toplayacağım. Çünkü paramız eksi yenerse kötü olabilir bizim için. Şu askeri bir sil abi. Denizdeki askeri de sil. Askerleri bir terhis edelim. Sıkıntı yaşamak istemiyorum açıkçası. Oğlum ya başkentini nasıl kaptırdın ya? Şuna bakar mısın? Başkenti hemen kaptırmış arkadaşlar. Bu arada ben bu seriyi normalde hafta içi... Ne oluyor lan? Hafta sonu çekecektim arkadaşlar. Ama lakin siz 400 like attığınız için ben de hemen hafta içi atayım dedim. Lakin bir devlet bize savaş açtı. Ahtalaşanlar Beyliği. Maşallah ismi de pek güzelmiş. Şimdi sınırdaki tüm kuvvetleri hemen askerlerimi çekiyorum arkadaşlar oraya. Merak etmeyin. Bize karşı şu an kimse bir atakta bulunamaz. Çünkü biz daha güçlüyüz. Ama bir barış denemeleri yapalım ya. Belki ne olur ne olmaz abi. Talepleri gönder. Şöyle bas abi. Tamam, barışımızı yaptık. Şimdi askerleri hemen çek abi oraya. 2819. Tamam. İşimiz bitti burada. Hemen asimilasyonlarımızı yapacağım. İstanbul'u falan hep asimilasyonlarımızı yapalım arkadaşlar. Sıkıntı görmek istemiyorum açıkçası. Sıkıntı yaşarsak kötü olabilir bizim için. Şuraları şöyle topla. Şuraları şöyle al abi. Şöyle al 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 al. Hiçbir sıkıntı yaşamak istemiyorum açıkçası. Şöyle al abi. Tamam. Başka para. Oğlum paramız sürekli bitiyor ya. Anadolu Selçuklu Devleti'nin oynamaktan bir sinir bozucu yer ise hareket puanı. Gerçekten hareket puanı Lucas hiç vermemiş bize <laughs> hareket puanı. Demiş al kardeşim sen de biraz kullan dememiş. Hareket puanı çok sınırlı ve sinir bozucu. Şimdi paramız artık artı bine geldi. Artıya geldi. Kiev bizimle ilişki geliştiriyor. Gayet güzel abi. Şimdi arkadaşlar şöyle nüfusumuza falan bir bakalım. 79 binlik bir ekonomimiz varken 1 milyon 281 binlik ise bir nüfusumuz oldu. Sonunda 1 milyon olduk abi. Şu an yarı nüfusumuzu Eyyubiler oluşturuyor. Gayet güzel. Şimdi sınırımızdaki Bizans devletine karşı artık savaş hazırlıklarına başlamamız gerekiyor. Şu an zaten hastalıklardan ölümler de başladı abi. Şu an çok sinir bozucu bir hal almaya başladı oyun. Abi her yeri toplamamız gerekiyor açıkçası. O oyunda müzik falan yoksa kusura bakmayın. Oyun müzik yok yani, ne bileyim. Açık sizde eğer müzik yoksa. 84 bin, 88 bin. Paramızı hızlı bir şekilde basacağım. Artık son kez Bizans'a karşı son bir darbeyi daha vurmaya hazırlanacağım. Bizans'ı aramızdan çıkartabiliriz. Şu an paramız 152 bin. 150 tamam, yeter bu kadar para. İlişki geliştirelim abi.
İlişkimizi geliştirelim de sıkıntı yaşamayalım. Şu an bizim Eyyubilerden daha fazla ekonomimiz var. Evet, 3000 daha fazla ekonomimiz var. Yalnız İstanbul sürekli asimilasyondan düşüp duruyor ya. İsyanları destekliyorlar büyük ihtimal. Şuradan şeyimize basıyorum. Güzel. Çok güzel abi. Bayağı iyi. Erzurum'dan hemen askerler bas. Şöyle şuralardan da bas. Tamam. Burası bunu tutmaya yeter aslında. Şuradan bu kadar yeter. Sen de şuraya bas. Oğlum hareket puanı diye bir şey yok devlette. Vallahi yok ya. Şuradan da basıyorum arkadaşlar. Yani hiçbir sıkıntı yaşamak istemiyorum açıkçası. İstanbul'dan güzel asker çıkıyor mu? Çıkmıyor. Ama Bizans'a bu darbe vuracak kadar bir asker var. Allah'a şükür. Evet, şimdi şurayı ben biraz daha güçlendireceğim. Çünkü buradan bir diğer kapıya gideceğiz abi. Daha bir başkenti neresi bu adamın? Evet, başkent burası olmuş. Oğlum bu adam buralarda seferlere çıkmış. Nasıl lan bu? Allah sonumuzu hayır etsin. Şuna bak, adam her yerde sefere çıkıyor. Bizim askerler uyusun. Şuradan asker bas. Bu askerler buraya gelecek. Güzel, şimdi savaşımızı ilan edebiliriz. Evet, Kiev'i savaşa çağırmaya gerek yok. Sen buraya giriyorsun. Sen buraya. Bizans hemen ele geçirelim abi. Sevgili Bizans Devleti, bize yaptığınız saldırmazlık paktı artık son bulmuştur. Ya bizim topraklara katılırsınız ya da sizi komple yutarız. Bu kesin bir emirdir. Ama oraları alsın abi. Zaten oralarda pek bir işimiz yok. Tamam, orayı da aldık. Tamam, 9848'lik bir asker geliyor. Tamam, o askerlerin geçmesine izin vereceğim. Bizi bir şey yapmaya çalışsın, hasar vurmaya çalışsınlar. Sonra ben vuracağım. O bana bir kere vursun, ben yok, o bana 10 kere vursun, ben ona bir kere vuracağım. Güzel abi. Tamam, burayı da topladık. Şimdi askerlerimizi hemen buraya çekelim abi. Gel abi, gel gel gel. Hepiniz gelin buraya. Gel sen de buraya gel. 2030. 2497 sen buraya çıkarma atıyorsun. Evet, Bizans artık güçsüz bir Bizans arkadaşlar. Artık bittiler yani. Kutsal imparatorlukları başlarına yıkacağız onları, merak etmeyin. İlerleyeceğiz buradan. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Sen buraya giriyorsun. Askerlerim sürekli hareket ettiği için hareket puanımız çok kısıtlı oluyor denizde. Şimdi bu askerleri burada dağıtalım. Bizans devletini topraklarımıza katarsak var ya, Büyük Anadolu Selçuklu Devleti'ni sonunda ele geçirmiş olabiliriz arkadaşlar. Tabii ki de Tahran'ı falan almamız gerekiyor. Tebriz'i falan almamız gerekiyor. Şöyle al abi şuraları. Evet, askerlerin bir kısmı denize çıktı yanlışlıkla. Bitti. Ne oldu kardeş? Ne oldu? Ne lan bu adamın ismi? Ne senin ismin abi? İshak II. Angelos. Ne oldu kardeşim? Yaptığına değdi mi? Hemen şu adaları Girit'i de alalım abi. Girit'i al, hiç bekleme. Atina'ya da gir. Oradan şuna gir. Şuradan şuna git. Bu savaş çok güzel bitti ya. Bu akşam yayına gelmeyi unutmayınız arkadaşlar. Yayınımız da güzel olacak. Haberiniz olsun. Ama askerlerimiz artık ilerliyorlar.
Başkente gir. Girit'i al abi, Girit'i tamamla. Güzel, buraları toparladık. Eyyubiler Savaşı biraz sinir bozucu ilerlese de buradan en azından savaşımızı üstünlükle bitirmeye çalışıyoruz gördüğünüz üzere arkadaşlar. Girit'ten hemen şuraya geç. Sen de buraya geç. Güzel güzel, topla topla. Evet, başkenti de alalım son bir kez. Ama başkentte ikinci kez başkentini yıkmayı başardık bunun. Bizans ve Eyyubiler seferi gerçekten çok güzeldi. Bu seferin sonucunda topraklarımızı gayri safi şeylerini geliştirmeyi başardık. Kiev savaşa girmiş. Sicilya Kralı'yla. Abi gir savaşa peki. Şuradan biraz daha puan kasalım. Gir abi, puanları kas buradan. Artık zaten yıkılan bir devletin küllerinden doğması imkansız. Şuradan bas abi bas. Sen de buraya gir. Evet, yavaş yavaş Avrupa seferlerine doğru açılıyoruz arkadaşlar. İyi oldu bu. Yani iyi oldu. Gerçekten iyi oldu. Şuraları topla. Şimdi askerleri <laughs> terhis edeceğiz maalesef. Yapacağımız en iyi şey olabilir bu. Barış müzakereleri. Anadolu Selçuklu Devleti'ne savaş açılmış. Evet, Venedik. Bunu da denedik. Gel bakalım gel. Evet, şimdi sevgili Venedik Devleti. Oğlum Venedik'in niye profil resmi daha benden daha güzel lan? Benim niye profil resmim yok? 7090. Venedik'e bir çıkarma at. Gel bakalım. <laughs> Bizans'a bak. Bizans ne yaptın lan? Gel bakayım gel. Top. Topla abi şurayı. Tamam. Bizans'la hemen barışımızı yapacağım. %94'lük bir toprağını almışız en fazla. Bizans İmparatorluğu bana tüm topraklarını veremiyorsun maalesef. O yüzden Atina'dan ellerimi çekiyorum. En azından şu Anadolu'yu tamamlayalım da ben başka bir şey istemiyorum abi. Anadolu'yu tamamlayacağım. Şöyle Anadolu güzel oldu aslında. Baksar mısınız ne kadar güzel topraklarımız oldu. Girit'i falan adaları alalım. Adalar bize lazım. Sonra adaları verdi verdi olmak istemiyorum. Şurayı da almak isterim aslında. Şurayı şöyle ver abi. 2, 6. Şurayı alamıyoruz maalesef. Ama o yüzden şurayı şöyle birleştirip 5 tane 5 yıldızımız var şu an. 5 yıldızı nerede kullanabiliriz? Şöyle bakacağım. Atina'yı almak gerçekten çok isterdim ama maalesef alamıyoruz. Abi o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Şurayı ver. Adaları verdik. Aa, şurayı al abi. Tamam, burayı alamıyoruz maalesef. Adalar gitti abi. Ya, hareket bu yıldızımız yetmiyor. Aslında şöyle yapabiliriz. Dur. 2. Bu sefer de 3 yıldız havada kalıyor. Abi ver ver. Al. Şurayı ver. Al. Ver bana buraları. Ben gider. Ciao. Hadi bay bay. Tamamdır. Bizans devletine son bir kez daha darbe vurduk. Lakin yıkılmadı hala. Yıkılmamasına gerçekten üzgünüm. Ama yıkacağım, merak etmeyin. Venedik Cumhuriyeti'ne karşı biraz hazırlık yapmamız gerekiyor. O yüzden paramızı hızlı bir şekilde basacağım. Ama arkadaşlar bir sonraki bölümümüzde artık görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. 84 binlik bir ekonomimiz varken 1.689.000'lik bir nüfusumuz olduğunu görüyorsunuz. Bugünkü yayına gelmeyi unutmayınız arkadaşlar. Yayında güzel şeyler yapmaya çalışacağız, haberiniz olsun. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.